Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk videomuzu çekeceğiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı ve yorumlarda başka oyunları oynamayı görelim. Arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Daha yeni yükledim. İlk oyunum. Yani oynadım daha önce ama yani bin kupaya falan gelemedim daha. Bismillah dedik, başlayalım. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Annemle babam. Babam Fenerlerin maçı, Fenerbahçe'nin maçını izliyor. Eski maçlarını. Annem de <laughs> bulaşık yıkarken şarkı dinliyor. Yani çok ses olmaz yani. Benim sesimi duyun yeter. Arkadaşlar sekiz yüz yetmiş dokuz kupayız. Evet. Az bir kupayız. Tek hesaplaşma demişim. Tek olsun. Oyna. Oyuncu aranıyor. Yapacağız savaş. Arkadaşlar ilk videomuz, ne olur abone olun. Diğer oyunları da istiyorsanız yani istediğiniz bir oyunu söyleyin. Toplaştıralım, yapalım onları. Oo. Bayağı oynayan var. on tane savaşçı varmış. Biz geriye çekelim diyeceğim. Bismillah da yani. Oyuna girdim, direkt yenildim. Eksi ikide kaptım. Ben bununla oynamayacağım ya. Kötüymüş. Hmm, Colt'la oynayalım ben. Colt'u çok seviyorum. Kulaklığı tam sığdıramadım, şimdi oldu ha. Evet. Colt güzel. Niye sıkmadım? Aha. sekiz savaşçı kaldı. Ne çabuk öldürüyorlar. yedi. Şunları biz alalım da gücümüz yükselsin ya. Zor şartlar altında video çekiyoruz. Annem iş yapıyor. Bir şey olmaz arkadaşlar yani bundan da bir şey olmaz değil mi? Sıktım arkadaş geldi, sıktı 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 ve dördüncü oldum. Bakalım izleyelim ya. Ne olacak ya da çek lan neyse. Oo, artı beş verdi neden? Ama yenildim. Ya oo, otuz iki.
Arkadaşlar bin kupa gelince güzel şeyler olacak. Bin kupaya gelelim. Arkadaşlar P E S oynuyorum. P E S'in videolarını da çekeceğim yarın. Efsane toplar geliyor. Efsanelerden top açılımı yapacağım. Çok yapmayacağım ama üç yüz T L'lik sadece. Gitsene. Arkamdan adam gelmiş. Ölmüyor da. Ama internet çekmiyor neden? Eksi üç ne ya? Neden ben internet ama iyi çekiyordu ya. Şöyle havaya kaldıralım. İyi çekiyor. Az önceki videoda çok güzel çekti ama onda biraz güldük, o yüzden olmadı. Bunu alalım. Sen kimsin lan benim işime karışmaya gelen? Aha öldü vallahi de öldürdüm ser. Oh. Sık artık alında yes. Onu aldım. Bak şunun canı az kalmış, yes. Arkadaşlar neredeyse üç savaşçı öldürdüm. Şurada bir tane savaşçı var. İkisi de bana sıkıyor, inanamıyorum. Ama ikisi bana sıktı. Bence bunlar arkadaş. Aynen. Abi hiç girmiyor. Bu giriyor mu? Savaşma sen savaşmayın, ben savaşırım.
Onu öldürürsem öldürdüm ve canım kalmadı anasını satayım. Bir adam gelse sıksa direkt öleceğim. Bak şu öldürse hemen sıkar. Sıkarsa ölürüm. Sıkamadı. Yalnız ben ona sıkarım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Sık ona, sık ona. Ha, buradan da geldi. Ya oğlum gelmeyin, hep bana mı geliyorsunuz ya? Hep bana geliyorlar ama ya. Tamam, artı bir aldım yine. Arkadaşlar videomu buradan sonlandırıyordum. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız like ve şeylerini atmayı unutmayın. Görüşürüz.